Eskiye anlatıyor. Bir vali, vilayetin valisi caminin açılışına mı gidecek? Oho! Büyük suç. Kebiş kezeğe bulur kaymakam olarak. Ya bir milletvekili ne yapacak? Tövbe tövbe. Cami açılışına gidecek, Cuma'ya gidecek, öyle mi? Bir genel müdür veya devlet ricalinden birisi nereye gidecek? Aziz kardeşlerim, cami yapıyoruz değil mi? Benim söyleyeceklerimi iki tane değerli müftü anlattı burada. Hocamız, değerli müftüler. O kadar güzel konuştular ki. Camiden, bu güzel camiden daha güzel konuştular. Peki ezanlar nasıl okunuyordu Necati Hoca? Sen hiç orta camiden ezan okumuş musun Necati Hoca? Yeni ezanı. Hayır. 1946'dan 50'ye kadar ezan, Demokrat Parti iktidara gelip ezan Mayıs, Haziran. Haziran'dan mı ezan okundu? Ezanın okunmasını anlatsam vakit yok. Ezan okudum, okudum. Nasıl okudun? Merak ettiniz mi? Televizyona geçen biri sordu bana. Yeni ezanı bir oku bakalım. İyidir bu taklitte, taklitçiyim ben. Ondan sonra, Tanrı uludur, Tanrı uludur. <clears throat> Tanrı uludur, Tanrı uludur. Türkiye'de benden daha iyi şu anda bu ezanı okuyan kalmadı. Hep öldüler. Öldüler ya. Yok. Televizyona söyledim ya. <clears throat> Şüphesiz bilirim, bildiririm. Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Şüphesiz bilirim, bildiririm. Tanrı'dan başka yoktur tapacak. Gel kamete, bu böyle. Gel kamete. Hafızak gibi bir yer peltek, peltek hafızak diye. Neysin ha? Dili peltek. Tan, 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 Tanrı oldu. Şüphesiz bilirim, bilirim, Tanrı başka tapacak. Hayır. Şüphesiz bilirim, bilirim, Tanrı başka tapacak. Haydi namazı, haydi namaza, haydi ferah, namaz başladı, namaz başladı. Tanrı, Tanrı uludur, Tanrı başka tapacak.
Ulan kim okuyacak? Namazı Türkçe kim kıldıracak? Saadettin Kaynak dedi ki, Saadettin Kaynak. Sultanahmet Camisi imamı. Paşam ben kıldırırım. Ulan geç kıldır bakayım. Sabah namazını durdu. Türkçe kıldırma. Sultanahmet'e. O ki döndü geri. Ulan ananın gözü dedi. Ulan cemaat nerede? Ulan bu o Tanrı uludur. Dur, Türkçe okuma. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Ceza gününün hakimi Allah'tır. Oku elemi ha. O döndü geri bak. O ananın gözü dedi. Bu millet nereye gitti? <laughs> Cemaat kalktı gitti. Hey, tamam kesiyorum. Bu efendim, bu iş böyle geldi, böyle gitti şimdi. Haydi bakayım camiler yap, Allah ziyade etsin, valiler gelsin, milletvekilleri gelsin, melekler gelsin, melekler. Yeminle söyleyeyim, şu mecliste şu melek var şu anda. Melekler geldi ya.